Ağrıyan başıma inat sıkı sıkıya kapalı gözlerim ve titreyen dişlerim rahatlıyor ve gecenin siyahına bürünmüş İzmir'in zengin sokaklarından birinde buluyorum kendimi. Akşamdan kalma ıslaklıklarıyla geceye inat parlayan villaların birinden çıkan bir araba üzerime doğru geliyor, gözlerim kamaşıyor, kapatıyorum gözlerimi. Canım, gitme, gitme lütfen. Miray'ın sesi, bakışlarıyla ve sesiyle yalvarıyor. Düşünmeme fırsat vermeyen amir bir ses titretiyor bedenimi. Hadi artık, gidelim. Canım, gitme. Gitmek istemiyorum. Nereye ve neden olduğunu bilmeden Miray'ı orada öyle yalnız bırakamam. Ama adam tekrar gürlüyor. Arabaya doğru koşuyorum. Miray'a bakıyorum. Yerinde yok. Geri dönemiyorum. Araba hızlandıkça korku ve endişe kanıma karışıyor. Duruyoruz. Adama bakıyorum. Farkında bile değil. Neden durduk? Adam bakımlı saçlarını ve elbiselerini üstünkörü düzelttikten sonra arabadan iniyor ve yeni fark ettiğim bir caminin içine giriyor. Bir süre sonra çıkıyor ve tekrar arabaya biniyor. Bir sonraki durağımız, gecenin bir yarısı neden açık olduğunu anlayamadığım bir banka oluyor. Adam oraya da giriyor ve ellerinde iki çantayla dönüyor. Çantaları arabanın içine atıp yola devam ediyoruz. Kısa bir süre sonra tekrar duruyoruz. Adam arabadan iniyor ve yan yana duran üç kişiye doğru yürüyor. Birincisi bir kadın. Kayıtsızca adama bakıyor. Adam kadına tecavüz ediyor. Kadın çaresiz, yerde kalıyor.
Bana bakıp gülüyor ve diğerine doğru yürüyor. Bir genç, muhtemelen öğrenci. Adam onu dövüyor, yere savuruyor. Genç yine kayıtsız, yerde yatıyor. Adam yine bana dönüyor ve gülüyor. Sıra diğerine geliyor. Genç bir adam. Adam ona bakıyor, diğeri ise elindeki kitaba. Adam cebinden birkaç tomar para çıkartıp kitabı almak istiyor. Diğerinin tepkisi değişmiyor. Adam bu sefer sertçe kitabı alıyor ve ayaklarıyla eziyor. Diğeri kayıtsız. Adam bana dönüyor. Adam gülüyor. Sonra yürüyor ve çok katlı bir yapının önünde duruyor. Bana bakıyor ve gülerek işte hayat budur diyor. Kanımda dolaşan korku ve endişe öfkeye dönüşüyor. Adama bakıyorum, hala yüksek sesle gülerek bana bakıyor. Birden elimde bir silah buluyorum. Ve hiç tereddüt etmeden çekip vuruyorum adamı. Artık gülen ben oluyorum. Saatlerdir içimde sıkışmışçasına güçlü bir nefesle doğruluyorum yatakta. Başımdaki inatçı ağrıya sövüp dışarı bakıyorum. Birazdan güneş aydınlatacak her yanı ve biz yaşadığımızı sanacağız. Yine güneşe kanacağız. Masanın üzerinde duran sigara paketine uzanırken rüyaların gerçek olmamalarına veriyorum günün ikinci küfrünü. Dudaklarıma aldığım sigarayı yakacakken bir an duraksıyorum. Rüyam gerçek olsa bile sorunlar bataklığına bir çözüm olmadıktan sonra ne değişir?